Fernando Muslera'nın yerine Brazao. Fernando Muslera ile sezon sonunda yollarını ayırmaya hazırlanan Galatasaray, kaleye yapacağı transfer için titiz bir çalışma yürütüyor. Sarı Kırmızılı Kulübün scout ekibi uzun süredir Brezilya pazarını tarıyor ve bu doğrultuda öne çıkan isimlerden biri Santos forması giyen yirmi dört yaşındaki Gabriel Brazao. Şubat ayında Inter'den bonservissiz olarak Santos'a transfer olan Brazao, kısa sürede takımının birinci kalecisi haline geldi. Bu sezon elli iki maça çıkan genç eldiven on sekiz karşılaşmada kalesini gole kapattı. Galatasaray'ın Brazao için altı milyon euroluk bir teklif hazırlığında olduğu ve oyuncunun temsilcileriyle sözlü temas kurduğu da öğrenildi. Santos'ta sözleşmesi devam eden genç kalecinin uzun vadeli bir çözüm olarak değerlendirildiği belirtiliyor. Öte yandan kulübün eski sportif direktörü Bülent Tulun, Muslera sonrası için Ederson veya Alisson Becker gibi üst düzey isimlerin de gündemde olduğunu öne sürdü. Avrupa devleri Sara'yı izliyor. Galatasaray'ın Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Sara, Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarında. İddialara göre Premier Lig ekipleri Aston Villa ve West Ham'la Almanya'dan Borussia Dortmund Sara'yı kadrolarına katmak için harekete geçti. Galatasaray'ın bu transferden yaklaşık otuz milyon euro gelir beklediği söylenirken şu ana kadar gelen tekliflerin yirmi milyon euro civarında olduğu konuşuluyor. Bu sezon gösterdiği performansla dikkat çeken yirmi beş yaşındaki Gabriel Sara özellikle hücum katkısı ve oyun kurma yetenekleriyle ön plana çıktı. Orta sahada kilit bir rol üstlenen Brezilyalı oyuncu sezon başından bu yana sergilediği istikrarlı formuyla Sarı Kırmızılıların başarısında büyük pay sahibi oldu. Galatasaray'dan bu transferle ilgili resmi bir açıklama yapılmazken Sara'nın Avrupa'daki taliplerinin tekliflerini yükseltip yükseltmeyeceği merak konusu. Galatasaray'dan Ozan Kabak hamlesi. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi listesini eksik vermemek adına altyapısından yetişen Ozan Kabak'ı stoper transferi için gündemine aldı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonundan bu yana Alman ekibi Hoffenheim'da forma giyen milli futbolcunun sarı kırmızılı formayı yeniden giymek için takımından ayrılabileceği yazıldı. Galatasaray altyapısında yetişen ve Liverpool dahil birçok Avrupa ekibinde forma giyen Ozan Kabak, Almanya, İspanya ve Fransa temsilcileri tarafından daha yakından izleniyor.
Alman basınında yer alan haberlere göre kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında sona erecek olan Ozan Kabak, yeniden sarı kırmızılı formayı giymeye yakın. Galatasaray'ın yirmi beş yaşındaki eski futbolcusunu transfer etmek istediği kaydedilen haberin detaylarında sarı kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk'un Ozan Kabak'ı çok istediği de aktarıldı. Kariyerinde Galatasaray, Stuttgart, Schalke sıfır dört, Liverpool ve Norwich City formaları giyen genç futbolcu, A milli takım formasını da yirmi altı kez giyip iki de gol attı. Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i gündemine aldı. E S P N'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın yirmi altı yaşındaki Arjantinli yıldızı ile ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın on üç milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yazında bitecek olan Nicola Dominguez'in güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro. İlkay Gündoğan Galatasaray yolunda. Galatasaray Barcelona'dan ayrıldıktan sonra büyük başarılar yakaladığı Manchester City'ye geri dönen İlkay Gündoğan'ı transfer etmek için devreye girdi. Galatasaraylı olan ve sarı kırmızılı formayı giymek için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olan tecrübeli yıldız, iki bin yirmi beş yazında İstanbul'a gelmeye hazırlanıyor. İngiliz basınına göre Galatasaray bu transferi bitirmek için son derece kararlı. Ayrıca yetenekli orta saha için herhangi bir bonservis bedeli de ödenmeyecek. Mertens'in yerine takıma katılması beklenen yıldız isimle iki yıllık sözleşme konusunda anlaşmaya varıldı. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan İlkay Gündoğan, Almanya milli takımıyla seksen iki maçta boy gösterdi. Bu maçlarda on dokuzda gol atan yetenekli oyuncunun kariyerinde beş Premier Lig ve bir Bundesliga şampiyonluğunun yanı sıra bir de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunuyor. Galatasaray'da Ebimbe ısrarı. Galatasaray transfer dönemi için çalışmalarına devam ediyor. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda ilerleyen Sarı Kırmızılılar orta sahadaki dinamizmi artıracak bir oyuncu arayışlarında tanıdık bir isme yöneldi. Junior Dina Ebimbe. Sarı Kırmızılıların Ebimbe için bir teklif daha sunacağı öğrenildi. Frankfurt'un göndermeye sıcak baktığı Ebimbe kariyerinde daha önce Paris Saint-Germain, Le Havre ve Dijon gibi kulüplerde görev yaptı. Orta sahanın yanı sıra sağ kanatta da forma giyebilen Ebimbe, Okan Buruk'un alternatif açısından elini güçlendirebilir. yirmi üç yaşındaki yıldızın sözleşmesi iki bin yirmi yedide sona erecek.
Galatasaray'da ayrılık çanları. Galatasaray'da Mauro Icardi'nin geleceği belirsizliğini koruyor. Bu sezon yaşadığı sakatlık sonrası form grafiği düşen Arjantinli yıldız yalnızca on dört maçta forma giydi ve altı gol iki asistlik katkı sağladı. Yaşadığı fiziksel sorunların ardından yeni sezonda tam kapasiteyle dönüp dönemeyeceği netlik kazanamayan ve adı transfer iddialarında sıkça anılmaya başlayan Icardi, Galatasaray'dan ayrılabilir. Latin Amerika basınında çıkan haberler kulüp tarafından hızlıca yalanlanırken son olarak Serie A'nın yeni temsilcisi Como'nun ilgisi gündeme geldi. İtalya'yı yakından tanıyan Icardi için bu iddia önceki dedikodulara kıyasla daha gerçekçi. Özellikle Como'nun başındaki Cesc Fabregas'ın yıldız forveti bizzat istemesi dikkat çekti. Ancak Galatasaray Icardi gibi yüksek profilli bir oyuncuyla yollarını ayıracaksa bunu ciddi bir ekonomik karşılıkla yapmayı hedefliyor. Como'nun bu seviyeye çıkması zor görünüyor. Öte yandan oyuncunun sözleşmesinin son yılına giriliyor olması yaz aylarında önemli bir karar sürecini beraberinde getirebilir. Galatasaray'da Eren Dinkçi sesleri. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray flash bir ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılılar gurbetçi yıldız Eren Dinkçi'yi kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Daha önce de Galatasaray'ın gündemine gelen genç futbolcu renklerine bağlamak için Freiburg'la görüşmelere başlayan Cimbom, Eren Dinkçi'yi ikna etmiş durumda. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un çok yönlü oyunundan etkilendiği Eren, Sarı Kırmızılılara yeşil ışık yaktı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun başında Werder Bremen'den beş milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında Freiburg'a transfer olan yirmi üç yaşındaki sağ kanat oyuncusu, Alman ekibinde düzenli olarak forma giyiyor.